Herkese merhaba beyler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz üzere işte alım satım geldi ikinci el ve bu ikinci elden nasıl para kazanabilirsiniz? Bunu hemen açıklayacağım sizlere. Garaja giriyorsunuz. Kaç tane otobüsünüz olursa olsun veya otobüsünüz yok, sermayeniz var, yani paranız var. Şimdi bu parayı nasıl fazlalaştırabiliriz? Mesela benim param normalde 600 milyardı. Ben bunu 1.2 milyon TL'ye çıkarttım. Ve artı şöyle 19 tane otobüsüm var, göstereyim. Yani bayağı da çok çok fazla. Şimdi iki tane S517'm var. Hangisi o? Setra. Ben bu aracı arkadaşlar tahmini şöyle bir 650 milyara aldım. Normalde bunun sıfırı 900 milyar. Siz şimdi nasıl ucuza alabilirsiniz onu söyleyeceğim. Şimdi marketten bakacaksınız. Mesela satın al diyeceksiniz. Opal'in 117 milyar değil mi? Güzel. Geri çıkıyoruz. Göster diyoruz. Şimdi şu Tempo Opal'in şu anda 117. 3. sırada var ya. Onu geçiyoruz. Geçtik. Geçtik. Bu da 117. Ya normalde ucuzları var. Şimdi biz ucuz arıyoruz. O ucuzu bulasıya kadar gideceğiz. Ulan herkes de var ya. Normalde hep ucuz olurdu. Şimdi 117. 100 o değil zaten. 102. Bakın teklif veriyorum. Tam tamına bir 15 milyar kârdayız. Buna teklif veren olmazsa biz bunu alacağız diyecektim ve teklif geçildi şu anda. 114 oldu. Zaten %10 komisyonunu Zuuks Game aldığından dolayı hani biz buradan para kazanamayız. Bunu boş geçin. 83 milyar. Hemen aldım. 110. Hemen aldım. Ve mesela aldım ben bunu kaça? İşte 100 milyara. Ben bunu kaç paraya satacağım arkadaşlar? 117 milyar para vereceğim. Yani satışa çıkartacağım. Hemen satışa çıkarttım. Gördüğünüz gibi %10 komisyon alınacak dedi zaten. Yani böyle böyle kar yapabilirsiniz. En ucuza alıp en pahalıya satabilirsiniz. Ve muhakkak zaten araçlarınız satılıyor. Hani ucuz araçlar alın. Pahalı değil. Herkeste para vardır. Ama az para vardır. Hani 500 milyar garanti vardır. Adam Setra alacak, 900 milyar ona para vermez. Çünkü herkes şu anda küçük oynuyor. Hani küçük fiyatlı araçlar 200 milyara kadar garanti alanlar var.
Şimdi bakıyoruz. Ucuza var mı? Ve bizim teklif verdiğimiz araçlara teklif verilmiş mi? Şu anda ikinci sıradaki Opalin'e şu an teklif verilmemiş. 110'da kalmış. Ben buradan 7 milyar kar yapma şansım var. Hani şu tekliflerden de video izleyerek para kazanabilirsiniz. Hani 3.750 diye geçmeyin. Hani iyi para. Ne çok ne az. Bence yeter. Hani bir sefer yapmış olsak yine o kadar bir para alacağız. O yüzden dolayı onları yapın. Bir de aylık görevlerimiz var. Aylık değil bu herhalde. Haftalık. Aynen haftalıktı. Bu haftalık görevleri tamamlamaya çalışın. Bu görevleri tamamladıkça verdiği para daha da fazlalaşıyor. Mesela bakın 50.000 lira. Ödül 33.000 lira. Ödül 67.000 lira. Bir terminal satın alacağız. Ödül 12.000 lira. 1000 kilometre mesafe gideceğiz. Bu çok basit bir şey. Hani bakın Azerbaycan ödül verecek. Sefer tamamla, iki tane sefer tamamladığımızda. Ama bunları yapmamız için bu önceki şeyleri tamamlamamız lazım. Görevleri. Buradan da para elde edebilirsiniz. Hem de otobüsleri ucuza alıp pahalıya satabilirsiniz. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur diyorum. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımız para açma şeyini kazandı. Şu anda açlık kazanıyoruz. Reklamlar çıkıyor. Yorumlara kötü laf yazmayın arkadaşlar. Zuuks Game bunu ciddiye alıp size e-mail gönderiyor, dava açabilir. Hani sizin için önemli bir şey. Sakın hakaret, küfür yapmayın. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın beyler.